Bodrum Turgut Reis Karayolu yol genişletme çalışmaları kapsamında Ortakent beldesinde belirlenen yeni güzergahtaki çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Konuyla ilgili bir değerlendirme yapan Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, biz burada Ortakent merkezini bir kurtarma çalışma yaptık dedi. Beldenin Kemer mevkiinden geçecek olan yeni güzergahta altyapı çalışmalarının devam ettiği ve birçok koldan beslenen Uludere'nin geçtiği bölgede köprü çalışmalarının sürdüğü kaydedildi. Konuyla ilgili sorularımızı cevaplayarak Kent Haber mikrofonuna değerlendirmelerde bulunan Ortakent Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz şunları söyledi.
Ortakent merkezinden geçen yolun 30 metreye çıkarılarak beldeyi adeta bir bıçak gibi ortadan bölmesi söz konusuydu biz göreve geldiğimizde. Bu konuyu müteaddit defalar konuştuk ama bir kez daha altını çizmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda gerek belde içinde gerek Bodrum gündeminde bazı söylentiler dolaşıyor. Şöyle ki birkaç tane önde yıkılması gereken 15-20 kadar binanın yıkılmaması için bu yol güzergahının değiştirildiği yönünde ifadeler var. Ancak şunu bir kez daha vurgulamakta fayda var. Ortakent, Bodrum Yarımadası'nda çok eski bir yerleşim yeri ve son derece önemli, kendine has yaşam kültürü olan, kendine has değerleri olan ve bunları koruyabilmiş beldelerden bir tanesi. Dolayısıyla zaten mevcutta belde merkezinden geçen karayolu bir yoğunluk ve yük kazandırıyordu. Ancak bu yolun 30 metreye çıkarılmak suretiyle az evvel söylediğim gibi bir bıçak gibi Ortakent'i ikiye bölmesi buradaki sosyal hayatı, gündelik yaşamı da son derece olumsuz etkileyeceği gerçeği ortadaydı. Yani biz burada Ortakent merkezini bir kurtarma çalışması yaptık aslında. Ortakent merkezinden geçen ve Ortakent merkezine gereksiz yere bir trafik yükü ve riski, aynı zamanda kaza riski yükleyen bu yolun guzergah değişikliğiyle ilgili yoğun çalışmalarımız oldu. Süreç içerisinde sizleri de farklı zamanlarda bilgilendirdik.
Konuyla ilgili bugüne gelininceye kadar yapılan çalışmaları da anlatan Başkan Şahbaz sözlerine şöyle devam etti.
Bölgeyle ilgili bir imar planı yapmamız, bunu kurula onaylatmamız, sonrasında 18. madde uygulaması, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bu guzergah değişikliğini kabul etmesi hepsi başlı başına birer vaka ve gerçekten başlı başına büyük birer olay aslında. Şu anda tamulaştırılması, terkin işlemleri sağlanmış olan güzergahta Karayolları Bölge Müdürlüğü tarafından devam eden ihale kapsamında çalışmalar müteahhit firma tarafından devam ediyor. Sanat yapıları bitmek üzere. Bir alt geçitimiz vardı bu yolda bizim imar yollarımızı bağlayan. Bunun yapımı tamamlandı.
Derelerle ilgili köprü ve menfez imalatları devam ediyor. Onun önemli bir kısmı tamamlandı. Bir tane çok büyük bir köprümüz var. Uludere, beldemizin biliyorsunuz en önemli deresi. Bağlayan, karayolunun üzerinden geçiren bir köprü. O yapılıyor. Kendileriyle yaptığımız görüşmelerde de inşallah 6. aya kadar veya 6. ay için mevcut önceden kullanılan ve karayollarına ait olan guzergahta bizim talebimiz de karayollarının ağından çıkarılacak ve belediye inisiyatifine geçecek. Bunun da görüşmelerini yaptık. Şifayen de olumlu cevaplarını aldık.
Başkan Şahbaz, geçmiş dönemde birçok can kaybı ve yaralamalı trafik kazalarının yaşandığı Ortakent'te trafik akışının yeni güzergahtan sağlanmasıyla eski yolun geçtiği alanda yeni düzenlemeler yapılacağı belirtti. Ortakent Merkezi proje kapsamında bir takım çalışmalarının olduğunu kaydeden Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, yaklaşık 1200 metre uzunluğundaki bir alanın insanların yürüyüş yapabileceği, alışveriş yapabileceği, vakit geçirebilecekleri bir duruma getirmek için bir proje yarışması hazırlığı içerisindeyiz dedi.